Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber satışa dair konulan ürünümüz International kağıdın Basic Line serisinden beş yüz tane A dört kağıdımızdır. Beyaz, black, white, yani üç farklı dilde şekilde hazırlanmıştır. seksen gram metrekarede ağırlığı vardır. Birinci kalite kopya kağıdı kullanılmıştır. Ürünümüzün arka yüzü bu şekilde. I S O dokuz bin bir ve I S O on dört bin bir belgeleri vardır. beş adet olup topak şeklinde satılmaktadır. Kapalı ambalajdır. Daha hiç açılmamıştır. Uzun ömürlü not kağıdı olarak kullanım sağlayabileceğiniz harika kalitede bir toptan kağıttır.